Merhaba arkadaşlar, gelin hep birlikte aklınızdaki kişinin zihnini okuyalım. Bakalım bilinçaltında sizlere dair neler var. Hadi bakalım, sorularınızı düşünün, merak ettiğiniz şeyleri düşünün arkadaşlar. Bakalım kartlarımız bize ne diyecek bu baktığımız aşk falında. Ben videoyu beğenen ve kanalıma abone olan herkese niyetleniyorum arkadaşlar. Siz de o şekilde niyetlenirseniz çok daha iyi olacaktır. Şöyle bir kartlarımızı açalım. Evet, niyetlendik diyorum. Hadi başlayalım. Kartlarımızı seçelim. Şimdi öncelikle bu dört kartımız onun zihninde siz nasıl karşılık buluyorsunuz bir onu anlatsın bakalım. Öncelikle arkadaşlar size karşı adım attığında sizden yanıt bulacağından aslında çok emin değil bu kişi. Hani o da bana karşı bir hissi vardır. Sizinle alakalı hani sizin hislerinizin olduğunu bilmiyor. Biliyorsa bile ne kadar ciddi olduğunu bilmiyor. Şöyle bakalım. Etrafınızdaki insanları sizi soruşturuyor arkadaşlar. Size yazmak için, size adım atmak için bir fırsat kolladığını düşünüyorum. Ve diyor ki aslında biraz böyle etrafındaki insanları tanırsam onlardan böyle bir laf söz alabilirim. Ve hani o kişi bana karşı ben ona adım attığımda hani siz de ona adım atar mısınız? Bunu kabul eder misiniz? Bundan çok emin değil. Biraz etrafındaki insanları sorup bunu araştırmak istiyor. Ortak tanıdıklarınız varsa mutlaka güvendiğiniz kişilere söyleyin ki hani o da o kişiye böyle bir haber uçursun en azından bir işte ya işte şu kız da çok güzel benim bir arkadaşım vesaire desin mesela yanında böyle bir lafını açsın. Çünkü o şu an yüz bulmak istiyor yani bir yerden bir yüz bulsun ki yazacak, yoksa o da hani kendisine güvenemiyor, reddedilmekten korkuyor. Bakalım şimdi biraz daha sorularınızla ilerleyelim arkadaşlar. Ben sanki siz soruyormuşsunuz gibi sormak ve o şekilde niyetlenmenizi isteyeceğim. Şimdi şu anda o sizi düşünüyor mu? Bunu sorun. Şu anda beni düşünüyor mu? Bakalım enerji bizi nereye götürecek? Aa, evet. Hem de böyle mahcup bir şekilde biliyor musunuz? Şu anda sizi düşünüyor. Peki düşünceleri ne yönde? Böyle bir bakalım. Zaten çok güzel bir kartımız da yani yine de bir seçmek istiyorum. Tepkisiz arkadaşlar. Hani düşünüyor ama sadece düşünüyor. Sanki sizin gibi yani böyle bir platoniklik var ortada. Hani adım atsam olmaz. Ondan da adım gelmiyor. Böyle bakayım bir gün belki yolumuz kesişir düşüncesinde. Bakalım. Diyor ki ben bununla olursam var ya çok mutlu olurum be. Hani diyor bu ruh eşim herhalde benim. Gerçekten bu kişi, bu kız ya da bu çocuk benim ruh eşim diyor size karşı. Gerçekten ama bir adım lazım yani sizin böyle bir haber uçurmanız. O bir yüz bulsun yani, anladınız mı? Bir yüz bulsun size koşacak benden demesin. Şimdi peki siz mesela ona birisiyle bir haber yollasanız sonuç nasıl olacak?
Yani işte ona aşığım diye haber yollamak değil de işte böyle bir kız var, böyle bir çocuk var, çok yakışıklı, çok güzel. İşte buna bir nasıl diyeyim, kısmetleri de kapalı aslında, siz çok yakışırsınız ya, ben sizi ayarlamak istiyorum falan deyip böyle çöp çatanlık yapacak birisine ihtiyacımız var. Bakalım o kişi olursa nasıl olacak? Vallahi güvenebileceğiniz birisi varsa koşun deyin. Kanka yani evet şu an cesaretimi topladım ve hani aramızı yap ya. Hani sen bilirsin bu işleri deyin. Öyle bir arkadaşınız var ve gerçekten sizi bu kişi buluşturacak. Bir kişi aracılığıyla arkadaşlar şu an tanışmadıysanız tanışacaksınız. Yani tam henüz böyle bir konuşma, birbirinizi tanıma olmadıysa diye bahsediyorum. Neyse yani bir çöp çatana ihtiyacınız var bakalım. Bir etrafınızı yoklayın arkadaşlar. Güvendiğiniz bir dostunuz, bir ortak arkadaşınız, o kişiye haber uçurabilecek, o kişinin belki arkadaşına haber uçurabilecek birisi varsa neden olmasın? Ay sorunuzu çekmeden şey yaptım da burada diyor ki ileri bak, karşıya bak, korkma, cesaretli ol ve geçmişten kafanı bulandıran şeyler varsa, yaşadığın kalp kırıklıkları bilmem ne vesaire, onları bir çöpe at. Onlar artık senin hayatında yer almayacak. Şimdi sorunuzu ne sorabilirsiniz mesela? Tarih versin değil mi? Mesela bu kişiyle tahminen ne zaman böyle bir aranızda flörtleşme başlayabilir, bir tarih. Şimdi karta odaklanmayın arkadaşlar. Onlu bir tarihten bahsediyor. Burada bize biraz zamanın yük olacağından da bahsediyor açıkçası. Evet. Evet, evet, evet. Şimdi bunu kısa bir döneme indirmek istiyorsak çöp çatanlığı yapacağız. Yani birisinin çöp çatanlık yapması gerekiyor. Sizi tanıştırması, işte bir şekilde bir aynı ortama girmeniz gerekli. Aynı ortama girerseniz 3 vakit içerisinde, 3 hafta 3 ay. Eğer aynı ortama girmezseniz de zamana bırakırsanız 10 ay içerisinde yüksek ihtimalle yani bir kesişebilir yollarınız. O yüzden arkadaşlar mutlaka mutlaka arkadaşlar birisini devreye sokmanız gerekli. Kimse yok diyorsanız da siz bir adım atın, yani ne olabilir ki? Hani siz nazlı olun, siz ağırdan alın ama küçük bir adım atın. Peki arkadaşlar, peki. Siz onu etkiliyor musunuz? Bunu soralım. Başka aklıma da pek bir soru da gelmiyor. Yorumlara yazın. Ben bir dahaki videoda o sorulara göre yapayım. Bakalım şöyle. Var ya sizi böyle diyor ki ya bu kişi işte o kişi diyor yani. Bu kişi benim olabileceğim, benim enerjisini <gasps> bir şey diyeceğim Allah aşkına. Geleceksiniz bu videoya yazacaksınız altına. Diyeceksiniz ki ya biz sevgili olduk. Bizim ilişkimiz düzeldi. Bizim ilişkimiz oldu. Bunu diyeceksiniz. Bakın bunu çok inanarak söylüyorum. Şu kartın vereceği en küçük bir kötü enerji olabilir mi? İmparatoriçe en müthiş kartlardan bir tanesidir.
Güneş kartı aslında en cıvıl cıvıl enerjiyi veren karttır ki az önce çıktı biliyorsunuz. Ve ondan sonra düşündüğümüzde İmparatoriçe müthiştir. Ve kader çarkı. Diyor ki evet hani biraz belki bir araya gelmeniz, birbirinizin olması zor olabilir ama diyor yine de hayat işte sizi bir araya getirebilir. Dedim ya sizi nasıl buluyor diye. Sizi bir şans olarak buluyor. Sizi gerçekten hayatının aşkı olarak buluyor arkadaşlar. Ama özellikle bu videoyu izleyen kişi kadınsa o kişi sizi hayatının aşkı olarak buluyor. Bu videoyu izleyen kişi erkekse de arkadaşlar siz onu hayatınızın aşkı olarak buluyorsunuz. Ama kötü düşünmeyin çünkü yani erkekse de bu videoyu izleyen o kişi sizi şans olarak görüyor. Şimdi burada kader çarkı. Bu arada İmparatoriçe sadece kadınlar için hani işte sizi hayatının aşkı olarak görecek demek tabii ki de doğru olmaz. Ama özellikle kadınlara yönelik bir enerji verdiğinden dolayı söyledim. İzleyen erkek takipçilerim için de size şöyle bir durum olacak. Sizi hayatındaki eksik bir parçaymış gibi görüyor. Çünkü enerjiniz bu yönde. Enerjiniz bir kadını mutlu edebilecek bir yönde. O yüzden bu şekilde görüyor sizi. Kader çarkı da der ki hani o kişinin düşüncesi yönünde söyleyeceğim tabii ki. Diyor ya belki bir şekilde bir tanışırız, bir araya geliriz. Aramızda bir etkileşim, bir elektriklenme olur. Gerçekten bunun olacağına inanıyor hani. İçinde öyle bir his var, böyle bir olumlama yapıyor. Sizi kendisi de çekmeye çalışıyor. Peki son bir kart daha seçmek istiyorum. Bunda da arkadaşlar özgür olun. Ne soracaksanız sorun. Ne diyecek bakalım kartınız. Bakalım. Burada diyor ki ne soru sorduysanız bir hareket gerekli. Bir hareket gerekli. Çünkü zamanı çok fazla kaçırdığımızda da yani belki olur hayatına başkası girer, işte başkasını tanır, ne olur ne olmaz. Evet sizi gerçekten etkileyici buluyor. Ama işte hayat ya bir şeyleri böyle çok ileri tarihe bırakınca sadece böyle ben oturayım izleyeyim ne olacakmış diye bakınca diyor ki kartımız çok istediğine ulaşamazsın ya da sorduğun soru neyse o istediğine istediğin sonuca ulaşamazsın. Tabii ki de ulaşabilirsin ama tehlikeler artar, rakip artar. Özellikle bakın kart rakip artar diye bağırıyor. O yüzden o kişiden gerçekten hoşlanıyorsak ya siz böyle bir adım atın. Hani ben buradayım deyin, anladın mı? Burada olduğunuzu fark ettirin. Ya da arkadaşlar bir arkadaşınız, güvendiğiniz bir dostunuz, ortak arkadaşınız ya da onun bir arkadaşını tanıyan arkadaşınız bile olabilir. Bir şekilde bir haber duyursun. Sosyal medyadan takipleşin, o olur bu olur fark etmez. Sadece ben buradayım diyebileceğiniz bir haber ona. Bu önemli. Böyle valla çok güzel çıktı. Umarım hepinize gerçek olur. Beğenen, abone olan ve yorum yapan herkesin niyeti, herkesin dileği gerçek olsun inşallah diyorum. Özel olarak aşk falı baktırmak ya da herhangi bir fal baktırmak istiyorsanız bana Instagram ya da TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Yine Lilith Tarot Fal diye geçiyor. Aynı profil fotoğrafıyla, YouTube'daki profil fotomla aynı. Bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve aşk falından memnun kaldıysanız bunu da yazın ki ben daha fazla aşk falı videosu çekeyim. Görüşmek üzere.